Merhaba arkadaşlar. Daha önceki videomda da belirttiğim gibi kuşlarımıza yeni yeni kuşlar ekliyoruz. Bir takım güllü aldık. Güllü paçalı bango aldık. Almanlarımız var. Daha öncesinde şuraya bir salma kümes yapmayı düşünüyorduk. Şu an onu malzemelerimizi, her şeyimizi aldık. Soğuk havalar yağışlı olduğu için yapmaya başlamadık. Yani bir damızlık kümesi yapmayı düşünüyoruz. Yani salma yapacaktık. Salma için gerek yok. Neden? Çünkü abim var. Abimle beraber bakıyoruz kuşlara. Bir o bakıyor, bir ben bakıyorum. Bir o bakıyor, bir ben bakıyorum. O yüzden şu anlık damızlık kümesi olarak düşünüyoruz. Alman takımlarım var. Takımına yavrudan almıştım. 2 tane almıştım. 100 lira para vermiştim ikisine. Birisi erken saldık kaçtı. Birisi burada. Başka beyaz Alman takımım var. Onları eş yapıp onlardan yavru almayı düşünüyoruz. Yani kümesimizi bu şekilde daha da canlandırmayı planlıyoruz. Nasip olursa bundan sonra her gün video çekmeye çalışacağız. Ve vardiyalı çalıştığımız için bazı günler akşam, bazı günler sabah güzel videolar çekmeye çalışacağız. Kümesimizi içinde herhangi bir değişiklik yapmadık zaten. Kümeste kuşlarımız bu şekilde. Kış günü olmasına rağmen arkadaşlar baya baya yemlediğimiz için, hayvanlara baktığımız için neredeyse bütün yuvalıklarda şey var, yumurta var. Bakalım zaman neyi gösterecek. Şu ıspartaları görüyorsunuz. Bir takım ısparta. Bunun dişi olan şu, dişi olan şu. Bunun aynı bu ayarda bir erkeğimiz vardı. Aynı bu ayarda bir erkeğimiz vardı. Geçen gün karşımızda <laughs> gözümüzün önünde atmaca kaptı. Ona yeni bir erkek aldık. Abim bu ıspartalara abim bakacak. Abim büyütecek, abim geliştirecek, abim yetiştirecek. Bakalım. Matkap gibi dönen kuşlar yani, öyle söyleyeyim size tabiri caizse. Gerçekten çok iyi kuşlar ikisi de. Bakalım her şey yeni. Yeniden başlıyoruz bakalım kümesi oluşturmaya. Elimizden geldiği kadar güzel videolar çekmeye çalışacağız. Bazı kuşlarımız hastalanmıştı. Nidozol şurup aldık, şurup kullandık, iyileştirdik. Şu an kümes herhangi bir sağlık sorunu da yok. Kümes biraz pis. Kümesi temizleyeceğiz. Kış günü olduğu için biraz zor oluyor. Yani bizim için zor oluyor. Bir de çalışıyoruz. İkimiz de vardiyalı çalışıyoruz. Her zaman denk gelmiyor. Ama temizleyeceğiz yani. Yakın zamanda onları temizlerken falan videoyu çekeceğiz. İnşallah güzel videolar bundan sonra sizinle beraber olacak. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar diliyorum. İyi akşamlar.